Anılıyorsun durmadan, ağlayacaksın. Eski günlere bakıp gözünden geçiyor. Küsme sevdalara diyorsun, darılma, incinme diyorsun, incimiş haline bakıyorsun. Bir anda sök at kafandan, at bu yaşananı diyorsun. Bir an bile kafandan atamıyorsun, söküp atamıyorsun. Yürüyorsun ayrı ayrı yerlerde, başını bile göğe kaldıramıyorsun. Öyle taşıdığın gövdende başın bile ağır geliyor. Yürüyorsun, ne yanına adımını attığını bilemiyorsun. Sağa mı sola mı basıyorsun, bilemiyorsun. Sanki sanıyorsun, yere batmışım, yerin dibindeyim. Kuyuların en derinliğindeyim. Bakıyorsun şöyle bir kendine, kendine, yaşayan değilim ben diyorsun. Düştüğün en derin kuyunun içinde. Şiir yazan yok Hasan Aksu.